Derin Psikiyatri'nin sevgili seyircileri, bugün size Doktor Latif Alpkan'ın Bakırköy Öyküleri isimli kitabından Yeşillim isimli öyküsünü okumaya çalışacağım. Hep farklı bir öykü okuyoruz. Bakırköy'de yaşanmış öyküler ve bu da onlardan bir tanesi Yeşillim. bin dokuz yüz seksen dört yazıydı. Bir cumartesi eşimle alışverişe çıkmıştık. Üzerimde yeşil bir gömlekle bir kot vardı. Kalabalığın içinden ufak tefek, yuvarlanır gibi yürüyen tıknaz, otuzlu yaşlarında bir kadın bağırarak üzerimize doğru geldiğini gördüm. Yeşilleri giymişsin diyordu. Eşimi çekiştirerek uzaklaşmasak belki de saldıracaktı. Kalabalığa karıştık, o hala söyleniyordu. Ama neden böyle davrandığını anlayamamıştım. Eşime de herhalde kan çekti. Bu kadar kalabalığın içinde geldi beni buldu diye espri yaptım. Evet, psikiyatrist olunca bazen bu tür hikayeler oluyor. Ee, tırnak içinde e, sorunlu sorunluyu görünce çomağını saklarmış atasözünü hatırlatmakta fayda var. Asistandım ve başından beri erkek servisinde çalışıyordum. Bir süre sonra bizim birimin kadın servisine geçtim. Tabii psikiyatride e, servisler, kapalı servisler, erkek servisleri, kadın servisleri, akut servisler, kronik servisler diye farklı farklı servislerde çalışarak asistanlık eğitimimizi tamamlarız. Latif ağabey de böyle bir süreci anlatıyor. Bir süre sonra bizim birimin kadın servisine geçtim. Bir sabah servise geldiğimde daha kapıdan girerken saldırdı üzerime. O gece yatmış. Yeşillim diyordu bana. Aşk hezeyanı yaşıyordu bana. Aşk hezeyanı vardı bana karşı. Berabermişiz de ben onu terk etmişim. Öfkesi ondanmış. Eski kayıtlara baktım. Bir süre önce ben acil nöbetçisiyken gelmiş. İlk o zaman görüşmüşüz. Hafızamı yokladım. Bir türlü hatırlayamadım. Ama o, o günden sonra kafayı bana takmış. Ben mesafeli oldum hep. Şahap, Doktor Şahap Erkoç, Şahap'ın hastasıydı demiş. Doktor Şahap Erkoç'un hastasıydı. Ee, Şahap abi de şu anda hala Bakırköy'de e, klinikte e, klinik şefi olarak çalışıyor. E, Şahap'ın hastasıydı. Tedavi sonrası artık benimle uğraşmaz oldu. Bir süre sonra da taburcu oldu. Evet, hezeyanlar geçince tedaviyle birlikte o düşünce içeriği kaybolabiliyor. bin dokuz yüz seksen beş Ocağı ikiz kızlarım doğdu. Neslihan'la ufak olan ilgili sağlık sorunları ortaya çıktı. Çapaya koşturup duruyordum. Bir sabah Şahap, dün gece nöbette Yeşillim geldi seni sordu. İkizlerle uğraştığını söyleyince benden üç çocuğu var, beni terk etti diye bağırmaya başladı. İğne yapıp zor sakinleştirdik. Ancak ondan sonra evine gönderebildik dedi. Önemsemedim. Zaten kendi sıkıntım bana yetiyordu. Aradan bir iki gün geçti. Akşam çıkışta trenle Sirkeci'ye gitmem gerekiyordu.
İstasyona geldiğimde tren kalkmak üzereydi. Son anda binebildim. Kompartımanda iğne atsan yere düşmezdi. O kadar kalabalıktı yani. Kapının hemen yanındaydım. Kalabalığın içinde tanıdık bir kadın sesi duydum. Eyvah, bu oydu. Yeşillim. iki üç metre ilerimdeydi. Yanında birine yüksek sesle bir şeyler anlatıyordu. Acaba beni görmüş müydü? Herhalde görmemişti. Ya görürse, kompartıman içinde bu adam üç çocukla beni terk etti diye saldırırsa, zaten bizim millet görevden vazife çıkarmayı sever, bu kalabalık beni linç eder alimallah diye düşündüm. Bu hanım hasta diye bağırırım ama etik olmaz. Ben doktorum derim, kimliğim, tabip odası kimliğim nerede, hangi cebimde? Yok olamaz, yanıma almamışım. Nasıl kurtulacağım bu kabustan? Kimliğimi üzerime almadığımı fark edince daha panik oldum. Ya ben doktor arkadaşım gibi karakolda düşersem? Şimdilerde popüler bir psikiyatri profesörü olan bir arkadaşım o günlerde askerden yeni dönmüştü. Bizim hastanede genç bir uzman olarak çalışıyordu. Yeni muayenehane açmıştı. Bir gün bir bey gelmiş. Eşim hasta, eve kadar gelir misiniz demiş. Arkadaşım da çantasını almış, eve gitmişler. Ancak kadın muayeneyi kabul etmemiş ve kendini yatak odasına kilitlemiş. Onlar koridorda kapıyı açması için dil dökerken kadın camı açmış. Yetişin, evime birileri girdi, bana tecavüz etmek istiyorlar diye bağırmaya başlamış. Evin önüne ahali toplanmış, hemen polis gelmiş. Arkadaşım ben doktorum, bu bey de hanımın eşi. Kadın hasta, muayene için geldim demiş. Kadın ben bu beyleri tanımıyorum diyormuş. Polis adama eşiyseniz evlenme cüzdanını göreyim demiş. Evlenme cüzdanı yok, bulamamış adam. Arkadaşım da doktor kimliğini yanına almadığını fark etmiş. Polis buyurun karakola demiş. Arkadaşım polislerin arasında kapıdan çıkarken kapının önü mahşer yeri gibiymiş. Kalabalıktan homurtular gelmeye başlamış. Kendisini polis arabasına zor attığını anlatmıştı. Benim de kimlik yanımda değil. Yeşillim beni görürse, beni kalabalığa hedef gösterirse kendimi nasıl savunurum diye düşündüm. Kış günü sırılsıklam terlemiştim. Pardösümün yakasını kaldırdım. İçinde kaybolmak ister gibi boynumu kıstım, dizlerimi kırdım, arkamı döndüm. Arada çaktırmadan bakıyordum. Kalabalıktan beni görmemişti. O hala konuşuyordu. Sesini duyuyordum ama ne dediğini anlamıyordum. Anlamak için de bir çabam yoktu zaten. Şu yeni mahalle istasyonuna bir gelsek kaç saat geçti bilmiyorum. Aslında birkaç dakika ama saatler sürdü bana sorsanız. Tren durur durmaz kendimi aşağı attım. Dizlerimin bağı çözülmüştü. İstasyonda bir banka oturdum. Kendimi toparlamam epey uzun sürdü. O günden beri asla dışarı kimliksiz çıkmadım. Evet, Latif ağabeyin Yeşillim isimli hikayesini size okuduk. Nasıl? İlginç mi? Diğer hikayelerimizi beğenmeyi, seyretmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.